Editör panelinde ilk dersimizde bahsettiğimiz Fade In ve Fade Out butonlarının işlevlerini anlatalım. Adobe Soundbooth programı Fade In parametresini iç bir parabolle daha profesyonel hale getirmiştir. Aynı mantık ile editör panelinin üst alanında bulunan Fade Out işaretçisini kullanarak ve bu parametreye bir parabol değer ekleyerek profesyonel ses çıkışları düzenleyebiliriz. Handan Biber.